Demircim ne yapıyorsun?
Ah kafam.
Demir ne oldu ya? Demircim ne oldu, neyin var?
Kafam acıyor. Beni götür doktora.
Eyvah, hemen doktora gidelim. Doktor bey, doktor bey, hastanız var.
Ne oldu? Ne oldu?
Demir sandalyeden düştü, kafasını vurdu doktor bey.
Hemen şuraya yatıralım. Ne oldu ufaklık?
Sandalyede ödevimi yapıyordum, düştüm arka.
Kafayı mı çarptı?
Evet, kafam acıdı.
O zaman hemen bir MR çekmemiz lazım. Ben hemen MR cihazını çalıştırıyorum. Evet, MR cihazımız şimdi kafanı tarıyor. Bakalım sonuçları az sonra göreceğiz. O da ne öyle? Neyin nesi bunlar? Kafanın içinde acayip şeyler var. Mecburen sana bir tane iğne yapmak zorundayım. Başka çaremiz yok değil mi?
Hayır.
Yok, yapacağız. Merak etme, hiç acımayacak. Tut sen nefesini tut. Yapıyorum. Bak bitti bile, gördün mü? Gördün mü? Şimdi Demircim hemen kafanı sarmamız lazım. Bir müddet öyle sargılı kalacaksın, tamam mı?
Tamam.
Tamam peki. Demircim sarmaya başlıyorum ben kafanı hemen. Bu bandaj bir dönem kalacak kafanda, tamam mı?
Tamam.
Korkma ama hiçbir sıkıntı yaşatmayacak sana. Ah ah, daha dikkatli ol bundan sonra, tamam mı Demircim? Demircim bundan sonra çok dikkat ediyorsun, tamam mı?
Tamam.
Siz de lütfen evde onu çok kontrollü tutun, böyle şeyler yaşanmasın, Allah korusun çok farklı şeyler olabilirdi.
Bize dikkat edeceğiz bundan sonra, merak etmeyin doktor bey, çok korktuk biz de. Ah Demircim çok dikkat edeyim, bak ne oldu, kafan sargılar içinde. Aa! Aa!
Dayı seni doktora götüreyim mi?
Game of Demir.